Hepiniz tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta otuz bir bin kupa olacağım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar sizinle konuşacağım önemli konular var. Arkadaşlar bu konuların birincisi, bizim kanalımız bir düşüşe geçti ve hem abone sayımız hem izlenme hem de beğeni sayılarımız artık düştü. Bunun nedenini bilmiyorum. Bunu yorumlara yazarsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Yani kayıt, kayıt aldığım Mobizen'i mi sevmediniz? Başka herhangi bir ekran kaydediciye mi geçeyim? Bunu ister misiniz? Bunları yorum bölümüne yazın. Kanalımızın düşüşünden biraz üzül, üzgünüm yani. Ve bir, artık bir kupa videosu atayım dedim bari. Kastım kupayı da. Artık bu da izlenmezse demek ki bir şey var sizde arkadaşlar. Yani bir şey sevmiyorsunuz. Oy. Ya kime dalıyorsun ya? Üf. Neyse arkadaşlar, konuşacağım konuları zaten söyledim. Bu arada kanalımıza abone olup videoda like atmayı unutmazsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi biraz oyunumuza odaklanalım. otuz bir bin kupamızı inşallah olabiliriz. Ben Mico ile fazla uğraşmak istemiyorum ya. Hemen şuradan Dinolayan. Kardeşim sal beni. Tamam, güzel fake'ti. Şöyle aslında hemen ölebilirim ya. Bekle. Aha. İçeriden geliyor gibi hissediyorum. Ya kanka hadi gel artık. Heh. Dinolayan öldürdü. Biz de kendimizi bırakalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar inşallah otuz bir bin kupa olduğumuzda otuz iki bin kupalara videosu da gelir. Haberiniz olsun. Hızlı bir şekilde hemen ıssız şelaleden e, Otis oynayalım bir de. Ve bir de arkadaşlar size şey konusunu söyleyeceğim. For, Fortnite, Valorant sevenleriniz var mı? Çekebilirim bu, bu tür videoları. Hangi oyunları çekmemi istiyorsanız yorum bölümüne yazabilirsiniz. Ve ayrıca da e, mesela beğenmediğiniz ne var? Benim yani neyi beğenmiyorsunuz? Bunu yapma dediğin ne var? Bunu da yorum bölümüne yazın lütfen. Ve bir de kısa videolar mı istiyorsunuz? Uzun videolar mı istiyorsunuz? Kısa videolar genellikle daha çok izleniyor. Ve güzel bir şekilde birinci olduk. Dediğim gibi her şeyi yorumlara yazın ya. Buradan da artı on bir kupamız geldi. Ve şu anda dokuz yüz seksen yedi kupayız. Bir kez daha Otis'le oynayalım.
Maçımızı buldu güzelce ne? Oo, Pearl, Miko. Oo, maçta Kit de var bu arada arkadaşlar. Kit alıp oynayanınız var mı? Bence yoktur. Çünkü bin elli T L yani. Bence boş para. Birazdan eğer Kit'le karşı karşıya gelirsek de göstereyim Kit'e sizi. Size Kit'i göstereyim. Arkadaşlar Kit çok güzel bir karakter bence. Ama yani bin elli T L'ye değer mi? Bence değmez. Of, bu arada felaket sıkıştım. Heh, Miko da geliyor bana. Çok güzel. Hemen. Aha, Meyzi aşağıda. Oha! Aman Kit bana gelme aman. Aman lütfen bana gelme Kit. Aha, Kit ona gitti tekrar. Sen de git Kit'e dal lan. Aha, Kit öldürdü. Hadi Kit'i ben öldüreyim lan. Öldüremedim. Ah be. Ona da ulti tutturamadık. Sen bana geleceksin değil mi inadına? Aha. Ona atladı. Bu Kit'in ultisini falan ben tam bilmiyorum. Onun için dalmaya korkuyorum. Oha, görünmez oldu. Ne özelliği lan bu Kit'in? Heh kardeşim, sen de pus orada. Tek oynayabildiğiniz oyun tarzı bu zaten. Neyse arkadaşlar, buradan da artı iki kupamızı aldık. Ve şimdi neyle oynasak diye düşünüyorum da. Şöyle yüksek kupa oynayalım bence. Bence bir Surge oynayalım ya. Ama bunu bence çift hesaplaşma yapalım. Ve devam edelim. Aa arkadaşlar, yanımıza da ne güzel Kit geldi. Hem Kit'i de böyle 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 tanımış oluruz. Oo, gel buraya reis. Bu arada arkadaşlar, arkadaş ekle ekle diyorsunuz. Ben size arkadaşlık ekleyeceğim. Ya, ama ben siz de beni arkadaşlık ekleyebilirsiniz. I D'mi birazdan göstereceğim. Gel buraya reis. Aha. Tamam. Hop. Hadi. Rosa da oradan dolanacak zamanı buldu ha. Oh, arkadaşın da doğdu ne güzel. Tamam, bir kez o yedi. Oo, canda basıyor. Çok güzel karakter arkadaşlar Kit. Ve takımın birinci oldu diyor arkadaşlar. Bak bir el daha atalım Kit de oynarsa. Aa, Kit de güzel oynadı. Ve arkadaşlar eğer bu eli de kazanırsak otuz bir bin kupayız. Oo, bu arada zorlayıcı rakipler geldi. <clears throat> Ama bizim yanımızdaki Kit de güzel duruyor. Bu arada vuruşu pençe gibi.
Öf, Surge ne kadar yavaş. Şuradan bir tane kutu bulmaya çalışıyorum da hiçbir yerde kutu yok be. Galiba bu arada kutu... He, tam emin değilim de. O kit cam basıyor reis bize. Bu kiti ben çok anlamadım ya. Şu an üstümde sümük gibi yapışık geziyor. Aa, üstüme yapıştı. O kit bas, yan bas kanka. Biz bunu sırtımızda mı taşıyoruz? Ben onu anlamadım. Bence şöyle bir karakter. Normal vuruşu pençe gibi. Oğlum gitsene benim sırtımdan. Yanaştı sırtıma. Adamlara da dalamıyoruz bu arada ha. Aha ben şimdi daldım ona. Tamam, birini aldık. Gel sırtıma geri bin. Ha, adama gittin. Oo, çok iyi. Gerçekten çok iyi bir karakter. Helal reis. Hemen bu arada dört takım kalmış. Bir takım herhalde biz eledik zaten. Şöyle içeriye bir bakalım, biri var mı? Tamam, içerisi boş. İçerisi bizde şu an. Gel gel, yapış sümük gibi bana. Adamsın lan. Bas oğlum can. Oğlum can bas. Öleceğim. Heh. Oha. Kitle birlikte atlıyoruz lan bir de. Çok güzel. Allah, öldüm ben bu arada. Kit de öldü. Kit nasıl Barley'e ölebiliyor? Ben onu anlamadım ya. Kit Barley'e nasıl ölebiliyor? Neyse arkadaşlar, artı dokuz almıştık önceden. Son iki kupa. O iki kupayı da Crow'la kazandık mı işimiz tamamdır. Bu arada arkadaşlar hem video konularınızı hem de video videodaki düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Oh, haydi bismillah. Oo. Ne ara büyük mermisini doldurdu bu be. Oh güzel, bizimki gitti öldü. Ya şu vallahi illa bir takım arkadaşınız olması gerekiyor ya. Oğlum bir takım hala nasıl eğlenmedi ben onu anlamadım. Gidip de ölme. Kanka ölme. Of. Ben girmeye korkuyorum bu arada. Ha biraz yedin sen. Tamam. Bir hafif bir ortaya gireceğim. Sen bana vuramam ki oradan.
Aa, buradan. Buradayım. Vurdum vurdum. Ya ne yapıyorsun kanka? Dikkat et. Vurdum ve bir takımı da biz eledik. Arkadaşlar şu anda otuz bir bin kupa hedefimize ulaştık. Sen nereye gidiyorsun? Gel buraya, kaçma kırmızı şortlu. <laughs> Arkadaşlar şu an bu Amber'la bir savaşıyoruz. <laughs> Hangi efsanevi daha iyi savaşır? Bir dakika. Benim buradan bir kaçmam lazım artık. Canım da doldu. Oy bu arada. Ya gidip de ölme la, ölme la. Bu arada Amber'ı ben alsam diğerini alabilirdim de. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Bu arada otuz bir bin kupa hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Hemen buradan da üç yüz altınımızı alalım. Burada da videomuzun sonuna gelmiş olalım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve mutlu kalın.